Son olarak Eda Hanım, altını da konuşalım isterim. Tabii özellikle küresel cephedeki faiz indirimleri başta olmak üzere birçok gelişmeden aslında hem jeopolitik risklerden de en çok etkilenen taraf. Beklentilerinizi almak isterim kıymetli metal altın tarafı ile ilgili.
Şimdi altın her zaman, yani son bir yıllık süreçte diyelim, ne zaman ki majör merkez bankaları artık sıkılaşma döngüsüne sonuna yaklaşıyoruz demeye başladılar, altın yönünü hızlı bir şekilde yukarı çevirdi. Tabii ki bunların arasında en onu etkileyen Fed'in kararları oldu. Fed'den gelen açıklamalar oldu. Ama Fed beklentileri ötelendikçe yıl içerisinde de gördük, zaman zaman geri çekilmelerle karşılaştı. Şimdi 2500 dolarların üzerindeyiz. Vadeli piyasaya bakıyorum. Ekim ve Aralık vadeli fiyatlarına 2545 ve 2567 dolar bölgesinde şekilleniyor. Yani vadeli piyasanın bir yükseliş beklentisi var. Şu an için Fed'le ilgili ihtimaller zaten yeteri kadar altın fiyatlarını destekledi. Ama bence altın artık yavaş yavaş Fed'in ikinci faiz indirimi ne zaman sorusuna cevap arayacak. Onu da yayının içinde de söyledim. 18 Eylül günü Fed'in faiz kararını da göreceğiz. Oradan gelecek mesajlar, projeksiyonlardaki revizyonlar bize bunu gösterecek. Ne zaman ki bir sonraki faiz indirimi için 2024 yılının kalan iki toplantısından biri şeklinde bir algı yaratılırsa altın fiyatları açısından pozitif senaryoları konuşmaya devam edebiliriz. Ama ikinci faiz indirimi 2025 yılına ötelenirse bu bir miktar altın fiyatlarında satışlara yol açacaktır. O yüzden tamamen altın bir, tabii ki bugün 3.30'da açıklanacak tarım dışı istihdam verisini, önümüzdeki hafta Amerika enflasyonunu ve bir sonraki haftada Fed'in faiz kararını bekleyecek. Dolayısıyla altın açısından da aslında hareketli bir döneme girdik. Ama şu an için görünüm pozitif. Zaman zaman geri çekilmeler olabilir. Özellikle 2500 dolar üzerinde tutunmakta zorlanırsa bu durum bir miktar onun ivme kaybına yol açacaktır. Ama bu durumda da şu an baktığımda da en azından 2440 dolar bölgesi aşağıda onun için önemli bir destek. Çünkü bu desteğe kadar olası satışların karşılanması sıkıntı yaratmaz. Ama 2440 dolar seviyesinin altı bir miktar daha satışları derinleştirecektir. Yani teknik anlamda yatırımcılar şimdilik buna dikkat etsinler. Zaten 2530 dolarda zirvesi var. Buranın kırılması yeni zirveleri de beraberinde getirir. Yani şu an için altın açısından oldukça hareketli bir ay. Özellikle şu Fed'in faiz kararına kadar bir miktar daha dalgalanmaların devam edebileceğini, kısa vadeli geri çekilmelerin sınırlı kalabileceğini ve Fed'in faiz kararı sonrasında 2024 yılının kalanında ikinci bir faiz indirimi beklentisi güçlenirse bu durum altın fiyatlarının yukarı yönlü hareketini destekleyeceğini değerlendiriyorum.
Gedik Yatırım Yatırım Müdür Yardımcısı Eda Karadağ, teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
İyi yayınlar.